Evet, merhabalar. iki Ocak iki bin yirmi dört Ocak ayının ilk işlem günü, iki bin yirmi dört yılının ilk işlem günü BIST yüz endeksi ve BIST beş yüz endekslerinin pozitif olduğunu görmekteyiz. BIST beş yüz endeksi yüzde bir nokta üç yukarılarda, Borsa İstanbul yüz endeksi ise yüzde bir nokta otuz dört yukarıda yedi bin beş yüz yetmiş seviyelerinde işlem görüyor. Tabii ki şöyle bir yıllık hareketine baktığımız vakit seçim sonrasındaki yükseliş trendi dört binlerden hisse senetlerinin yedi bin beş yüzlere kadar, sekiz binlere kadar hisse senetleri yukarı doğru hareket etmişti. BIST yüz endeksi yukarı doğru hareket etmişti. Sonrasında Eylül ayından sonra mevcut durumda Ocak ayına kadar, Aralık ayı da dahil hisse senetleri genel çerçevede yedi bin beş yüz ile sekiz bin beş yüz arasında hareket etmişti. Tabii ki son asgari ücret zamlarından sonra, maaş zamlarından sonra artık enflasyon da yukarı doğru hareket etmesiyle beraber ve buna önlem bulunamaması neticesinde mevcut durumda neyin fiyatı ucuzlayacak ki hisse senetlerinin fiyatı ucuzlasın. Dolayısıyla hisse senetleri de yukarı doğru hareket etme ihtimali yüksek olan yatırım araçlarından orta vadeli, uzun vadeli pozisyon alınması gerekiyor. Kısa vadeli net kestirim hisse senetleri piyasalarında zor olsa da üzerinde duracağımız ilk hisse senedi Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı son halka arz edilen hisse senetlerinden Aralık ayının ortalarından sonra halka arz edilmişti. Sonrasında hisse senedi halka arz fiyatını dahi göremedi. Esasen terse bir döneme denk geldi. Hem gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerinin halka arz sonrasında aşağı doğru hareket etmesi hem de halka arz hisse senetlerinin genel çerçevede eskisi gibi tavan seviyelerine kolayca ulaşamaması bu hisse senedinde de baskı yarattı ve hisse senedi yavaş yavaş süzüle süzüle düşüş trendi çerçevesinde hareketine devam ediyor. Bugün Borsa İstanbul yüz endeksi yüzde birin yukarısında olmasına rağmen Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde sıfır nokta dört seviyelerinde yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Dolayısıyla orta vadeli de olsa bu hisse senediyle ilgili esasen durumun çok da iç açıcı olduğunu ifade etmekte zorlanabiliriz. Evet, Türk Hava Yolları hisse senedi açısından olaya baktığımız vakit seçim sonrasında esasen Borsa İstanbul hisse senetlerine paralel olarak bu da Türk Hava Yolları hisse senedi yukarı doğru sert bir şekilde hareket etti. Hatta ve hatta Borsa İstanbul hisse senetleri genel çerçevede BIST yüz endeksi hisse senetleri yüzde elli yüz altmış birim yaparken Türk Hava Yolları yüzde yüz yukarıya doğru hareket etmişti. Sonrasında iki yüz altmış T L, iki yüz yetmiş T L'lerden sonra hisse senedi özellikle yabancı satışı söz konusuydu ve şu an itibariyle iki yüz otuz beş T L'den işlem görüyor. Evet, tabii ki Citibank'ın da Türk Hava Yolları ile ilgili hedef fiyatını üç yüz elli beş T L'den üç yüz doksan beş T L'ye yükseltmesi belki pozitif bir haber olarak algılanabilir. Burada tabii ki iki tane esasen durum söz konusu. Citibank gerçekten bu hedef fiyatını bu hisse senediyle ilgili pozisyon olarak alış pozisyonunu geçeceği için mi verdi, yoksa elindeki hisse senetlerini satmak için mi burada hedef fiyatını yüksek olarak belirledi? Burada iki tane durum söz konusu. Yatırımcılar kendi kararlarını kendileri verecek ama şu an itibariyle sanki BIST yüze paralel olarak hareket edecek gibi duruyor Türk Hava Yolları hisse senedi.
Evet, üçüncü hisse senedi diğer hisse senetlerinden farklı olarak esasen hisse senedi yüz kırk yüz elli T L'lerden sert bir şekilde yükseliş trendinde gösterdi. Aralık ayında dört yüz T L'ye kadar yaklaştı ve sonrasında S P K tarafından beklemiş olduğu haber gelmeyince tekrardan aşağılara doğru hareket etti. Zaten esasen son iki üç yılda hisse senedi üç dört T L'lerden bu seviyelere kadar hareket etmişti ve piyasa değerinde oldukça iyi seviyelerde olduğunu ifade edebiliriz. Yani bu hisse senedi benim gözlemim yüz T L ile iki yüz T L arasında şu an itibariyle hareket edecekmiş gibi duruyor. Burada tabii ki oldukça fazla da bu hisse senedi yatırımcı dışında kısa vadeli alsatçı kesiminde şu an itibariyle bu hisse senedinde pozisyon aldığını görmekteyiz. Hacimlerin oldukça yüksek seviyelerde olduğunu ifade edebiliriz. Evet, bir başka üzerinde duracağımız hisse senedi sasa polyester. Seçimlerden sonra bu hisse senedi de kısa bir sürede rallisini yapmıştı. yetmiş T L'ye kadar hareket etmişti. Tabii ki bu hisse senedinde de mevcut durumda oldukça fazla prim yapan hisselerden de iki yıl üç yıla göre otuz kat kırk kat prim yapan hisse senetlerinden şöyle bir hisse senedinin düşüş trendini dolayısıyla gözlemlediğimiz vakit altmış beş ile yetmiş T L'lerden otuz beş kırk T L seviyelere hareket ettiğini görmekteyiz. Dolayısıyla burada da orta vadeli bu hisse senedi açısından pozitif şeyler söylemek zor. Ve bir başka hisse senedi yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden de Sönmez Pamuklu şu an itibariyle yüz otuz T L'den işlem görüyor. Hisse senedinde eş zamanlı olarak sermaye artırımı kararı var. S P K tarafından belirlenecek takvim bekleniyor. Şöyle bir hisse senedi hareketine baktığımız vakit Kasım ayına kadar hisse senedi yüz elli T L'ye kadar hareket etmişti. Sonrasında düzeltme döneminde hisse senedi genel çerçevede yüz T L ile iki yüz T L arasında hareket ettiğini gözlemledik. Artık bu hisse senedinde yatırımcı profiline bağlı olarak yukarı doğru hareket etme ihtimali kuvvetli olduğunu ifade edebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil de herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.